Finalde de ikişer
Karşıyakalı Josh Owens. Bu sezon 13 maçta 10 sayı ortalama, 6 rebound. Önemli bir katkısı var.
Smaç yarışmasında.
Bakalım Alp yanında takım arkadaşı Alp Karahan ona ne yapması gerektiğini anlattı. İşte final zamanı şimdi.
Alp'in eline top yakışıyor.
Biraz yüksek oldu. Ama tabii böyle mesela Alp'le çalışmadığı ortada. Alp'e şimdi anlatıyor ne yapacağını. Geçtiğimiz yıl bir kez daha söylüyorum, Cedi ile Furkan yani teatral bir şovu kusursuz uyguladılar. Defalarca da çalıştıkları ortada.
Yarışmasında buna karşı kanala olmadı. Bir kez daha pas alacak. Son 30 saniye.
Evet, daha alçak. Yani çok fazla sektirme diyor. Aşağıdan alıp vurmak amacında.
Gelecek mi? Olmadı.
Tabii.
Çok zor.
Honeycutt olunca farklı şeyler yapmak zorunda hissetti kendini.
Vazgeçti. Alp'ten vazgeçti.
Bu belki de ona puan kaybettirebilir. Jüri değerlendirecek bu durumu.
Hemen hemen aynı smacı üçüncü kez yapıyor Josh.
Daha kolay bir smaç.
Tabii düşündüğünü yapamayınca garantiye gitti, en azından puan alayım dedi.
Ayakta kalma hareketi.
Toplam 39 puan geldi.
39.
Ve Trabzonspor Medikal Park'tan Stefan Moody. Bir kez daha Maç yarışmasında bu kez final heyecanında bizlerle birlikte Osiris Eldridge ona yardım edecek. Diyoruz ya.
Evet, yardımcısı Eldridge.
Omuz omuza işte smaç yarışmasında az önce rakiplerdi ama şimdi Osiris Eldridge.
Hatırlayacaksın, Demir İnşaat Büyükçekmeceli Osiris Eldridge bir maçta açık alanda yakaladı. 360 dönüp vurdu. Maçta yaptı şovu. Evet, Moody çok gerildi. Diğer sağdan geliyor. Çok küçük bir farkla kaçtı.
DJ Hope, müziği alalım lütfen.
Sanki biraz
Müziği alalım lütfen.
Geç kaldı pas. Şimdi oldu. Yani Ermal Kuço 7 verdi.
10, 7, 8, 9 ve 8 geldi.
42 puan aldı.
Beşiktaş maçında var aslında Moody'nin bir tane kaptığı toptan sonra geçip arkası dönük smaçladı.
ortaya
O da olağanüstü bir smaçtı. Honeycutt çok rahat şu anda.
Ve sırada Anadolu Efes'ten.
Tabii biz jeneriklik bir şey gelir mi? Onun derdindeyiz.
Bence ikinci smacı öyleydi.
Hep birlikte şimdi.
Tyler Honeycutt.
Duyalım sizi.
Anadolu Efes'in oyuncusu. Önce bir test yaptı.
Neden? Çünkü yeterince güçlü yapmadı. Şimdi hep birlikte.
Oh.
Yok artık.
Hakikaten yok artık.
Smaç inanılmazı deniyor. Tarihi bir smaç yarışması olması için MetLife smaç yarışmasında Harekat inanılmazı deniyor.
Ben nefesimi tuttum.
Ya bunu yapsa zaten gerisini boş ver yani.
İmkansızı Smaç temposuz olmaz. Tempo.
Olmadı. Yaklaşıyor her seferinde. 25 saniyesi var.
Dener mi aynısını?
Deniyor.
Anadolu Efes'ten.
Risk aldı.
Son 15 saniye.
Vazgeçti bence.
Seconds to go.
Bence vazgeçti.
Değiştirecek. Bu da ona puan kaybettirecek. Tyler.
Evet, Josh Owens gibi o da
Son smaçlara kaldı iş.
işi son smaca bıraktı.
42 puan.
Zaten o smacı yapsaydı bitmişti.
Eve gidelim.
Tabii tabii. O sırada jüri de 11 rakamını arıyor olacaktı.
Finalinde Josh Owens 39 puan.
İkinci smacında bütün puanları kaldırdılar aslında farkındaysan.
Şu anda da ekranlarda izlediğiniz smacıyla da jüri üyelerinden toplam 42 puan aldı ve ikinci tur smaçlarla devam edeceğiz MetLife smaç yarışmasına. Spor Toto All Star 2017'de ve bir kez daha Pınar Karşıyaka'dan Josh Owens.
Josh Owens geliyor. 39 puan toplamıştı.
Josh Owens için
Şimdi yaratıcı smacı yapan bugün kazanacak. Şu anki görüntü o. Yok, yaratıcı smaç olmazsa birinci sıraya Honeycutt'ı rahatlıkla yazabilirsin.
Şu ana kadar en güzel smacı da o yaptı. Yani full 50 puan topladığı o ikinci smacı ilk turda. Josh Owens.
Nefesler tutuldu. Ülker Sports Arena'da. Bu smacıyla iyi bir puan alabilir.
Acaba Furkan'la Cedi geçen sene çıtayı çok mu yukarı çektiler?
Maalesef.
Olmadı. Bir kez daha kaçırdı.
Furkan Korkmaz'ın kasığında bir hafif çekme olduğu haberi onu smaç yarışmasından uzak tuttu o sakatlık.
Owens. Siz değerli basketbol severlerden de puanları görelim. Sizlerin de değerlendirmelerini görelim. 10 puan geliyor.
44 puan aldı.
Ya güzel. Bugünün geride kalan smaçlarını düşünürsen güzel. Bu sene sanki jüri smaç yarışmasının önünde.
Evet. Çok renkli bir jüri var.
Bunu değiştirmek için de iki tane smacımız kaldı.
Toplam 83 puan.
Şimdi ikinci smacı için geldi.
Bakalım Beşiktaş maçında yaptığı smacı yapacak mı?
Ve smaç yarışmasında Trabzonspor Medical Park'ta
Birincilik için önemli bir adım oldu bu. 47 puan. 89 oldu toplamı. Her şey Honeycutt'ın smacına bakıyor. Josh Owens 83, Moody 89 ve Tyler Honeycutt.
Futboldaki bir baraj mı kurdu?
Eyvah eyvah.
Cedi Osman burada. Tolga Öten burada.
Bu takım lige katılsa bir şey olur mu sence? Sahadaki oyuncular.
Bak 3. sırada kim var? Bir daha sor istersen.
İnanılmaz bir smaç gelebilir. Herkes cep telefonlarına sarıldı. MetLife Smaç yarışmasında tarihi anlar. Spor Toto All Star 2017'de
Eyvah eyvah.
Hakikaten eyvah eyvah.
Bari takım arkadaşlarından almasaydı da sakatlık. Şimdi Perasovic koçluk yapacak All Star maçında, yüreği ağzındadır adamın. Dunston orada.
Mustafa'yı atlamayalım.
Eyvah. Yalnız Mustafa'nın haline bak.
Bu riske giremez. Spor Toto All Star 2017 devam edecek çünkü. İşte
Tyler Honeycutt! Evet, şampiyon. Kaldır 10 puanı koç. 1'dir 1 oynadı. Hem de 5 kişinin üstünden.
10 puan, 10 puan, 10 puan. Tribünler bende. Puan puan geldi. Bir kez daha izleyelim. Bir kez daha.
Herkes kaydetti bu anı.
İnanılmaz bir smaç. Bir kez daha izleyeceğiz işte.
Tyler Honeycutt 5 kişinin üzerinden uçtu vurdu. 50 puanı yine ikinci smacında alıyor. İlk turda olduğu gibi Tyler Honeycutt Show. Sürpriz yok. MetLife smaç yarışmasında sürpriz yok. Honeycutt.
Olağanüstü bir